Çok değerli Özlerli hemşerilerim. Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Tarihin ilk dönemlerinden itibaren insanoğluna yerleşim yeri olmuş kadim topraklarla çevrili Erzurum şehri. İpek yolunun güzergahı, Alperenler diyarı. Abdurrahman Gazi, Aşık Erbabi, Erzurumlu Emrah, Erzurumlu İbrahim Hakkı, Faika Hakkı Hanım, Ahmet Hamdi Tanpınar, Umudum Baba ve daha nice kültür hazinesinin havasını soluduğu topraklar. Bir bölümü Karadeniz, diğer bir bölümü Doğu Anadolu'da kalan Erzurum'un Aşkale ilçesindeyiz. Aşkale, Doğu Anadolu bölgesi içinde kalır. 1650 metre rakımdayız. Karasu'ya, Kaban Dağı'na, Kuzgun Barajı'na selam duruyoruz ve Dumanlı'ya, Güllü'ye, Meryem'e, Gollo'ya, Kop'a. Aşkale merkezden hareketle hedeflediğimiz noktaya doğru yol almaya devam ediyoruz. Amacımız Özler Mahallesi'ne ulaşmak. Öyle güzel ki mahalleye doğru ilerlediğimiz yol. Yanımızda ise bizi rüzgarla yaptığı raks eşliğinde selamlayan yeşil ağaçlar. Özler Mahallesi Erzurum iline 88 kilometre, Aşkale ilçesine 35 kilometre uzaklıkta. Göç bu toprakların da alın yazısı. Birçok mahalle sakini geçimini sağlayabilmek umuduyla büyük şehirlere göç etti. Böyle olunca boşaldı evler, sessizleşti buralar, hüzne büründü.
Yeni bir yaşam inşa etmek için İstanbul'un Ümraniye ilçesine yerleşen Özler Mahallesi sakinleri, ata topraklarıyla bağlarını koparmamak için kurdukları Yöre Derneği'nin çatısı altında bir araya geldiler her vesileyle. Gönül huzuru buranın göbek adı. Sadece kulaklara ve gönüllere değil, gözlere de şenlik buralar. Erzurum rakımı yüksek bir şehir. Dolayısıyla ülkemizin en soğuk yerlerinden biri. Sert bir karasal iklim yaşanır buralarda. Kışlar soğuk ve uzun geçer. Özler Mahallesi'nin başlıca geçim kaynağı hayvancılık. Tren yolu geçiyor köyün hemen yanından. Tren az ötede yılan misali kıvrıla kıvrıla, düdüğünü öttüre öttüre süzülüyor varacağı yere doğru ıssız, bozbaşlı dağların arasından. Kim bilir ne hasretler, ne hüzünler, belki de umutlar ve mutluluklar taşıyor yükünde. Ya bu trenin yolcusu penceresinden bu dağlara, Özler'in garip kalmış evlerine bakıp da neler geçiriyor ki içinde? Öğrendiğimize göre tren yolu yapılırken mahallede gördüğümüz bu kayalardan sökülerek köprülerin yapımında kullanılmış. Özler Mahallesi'nde muhtarımız Mustafa Mansur Sağır'la sohbet edeceğiz şimdi. Temel bilgileri alacağız kendisinden. Buyurun muhtarım.
İkinci dönem muhtarım Özler Köyü'nde. Şu anda 10-12 ev var ama bu yazın böyle oluyor. Kışın 4 ev kalıyoruz biz burada. Köyün geçim kaynağı hayvancılık. Tarım, göğüş çok verdik yani. Köyde kimse kalmadı. Geri dönüş var ama öyle fazla kalıcı bir şey yoktur yani. Yazları geliyorlar, kışın gidiyorlar. Üretim taşıma sisteminden oluyor. Taşımayla yapılıyor. İlçemiz Aşkale'ye gidiyor. Seferberlikten önce varmış bu köy, yani bu Rus harbi falan olmuş ya, o zamandan önce varmış köy. 7-8 ev yapıldı, yeni evler. Ha, bundan sonra da gelir yaparlarsa daha iyi olur.
Özler Mahallesi'ne vardığımızda dikkatimizi çeken ilk şey burayı çevreleyen bu ilginç kayalar oldu. Ne kadar da etkileyici bir görüntü bu. Bir film setinde yol alıyor gibiyiz. Sanki çok ötelerde başka bir zamana ışınlandık. Nasıl da gizemli bir havası var buranın. Bir evin damındayız. Burada evlerin damları özel bir toprakla örtülüyor. Lo taşıyla sıkıştırılan toprak bu şekilde su geçirmez hale geliyor. Bu evde bu şekilde yapılmış. Bu ahşap boşluksa tavan aydınlatması. Ve evin taştan oyulmuş bacası. Nasıl da güzel şu dağlar, şu ova. Aynı çocukluğumuzun o şarkısında dendiği gibi. Kuş sesleri ovalara yayılır. İnsan buna hayran kalır, bayılır. Evet, hayran kaldık biz de, bayıldık.
Melhem ağacıymış bu ağacın adı. Ancak ağacın kiraza benzeyen meyvesini yemiyormuş mahalleli, zehirliymiş. Sahipsiz kalmış evlerin içlerinde büyümüş bu melhem ağaçları. Belki de ağacın tohumlarını kuşlar getirdi ve bıraktı buralara. Çok ilginç değil mi? Bu ağaçların adına melhem denilmesi, sahipsiz, ilgisiz kalmış evlerin yalnızlık yarasına şifa olmasından mı ki? Ve meyvesinin yenememesi, ayrılıkların zehir misali yıkmasından mı? Kayısılar harika görünüyor. Bu ağacın sahibi İstanbul'daymış. Yani kayısıların toplayanı yok. Bir göz hakkımızı alacağız müsaadenizle. Komşular toplayıverin gayrı. Ziyan olmasın Yaradan'ın hediyesi bu bereket. Hay maşallah şu güzel mor koyunlara. Aman mor koyun meler gelir. Aman dağları deler gelir. Haydi de dağları deler gelir. Ankara yöresinin bu güzel türküsü yankılanıyor şu anda dilimizde. Erzurum dağlarından Ankara dağlarına selam olsun. Pulluk ve ot toplama makinası yorulunca çekilmişler bir köşeye. Büyükbaş hayvanların barındığı bir ahır bu. Bakın, mahalleyi keşfimizde sevimli horozlar da eşlik ediyor bize. Isırgan otlarına maşallah. Mahalleli bu otları topluyor ve çorbasını pişiriyormuş. Özler Mahallesi küçük bir yerleşim. Ancak terk edilmiş ev sayısı oldukça fazla. Arı kuşlarının sesi yankılanıyor üzerimizde. Bu ne büyük bir mutluluk bizim için.
Özler'in güzel kedisine de merhaba. Nasıl güzel bir sarı rengin var senin çiçek. Bu çeşmede elimizi yıkayalım. Ali Turabi ve Sultan Yeter hayratı bir çeşme bu. Hayırları kabul olsun. Bu biçilmiş otlar balya haline getirilecek ve kışın hayvanlara yemek olacaklar. Ancak öğreniyoruz ki geçen sene bu meralardan 450 balya meydana getirilmişken bu sene sadece 2 balya elde edilebilmiş. Bu ciddi düşüşün sebebi ise kuraklık. Çok ürkütücü gelişmeler bunlar. Merhaba sevimli dostum. Oo, sineklerle başın dertte galiba. Nasıl yardımcı olabiliriz sana? Özler'deki son durağımız mahallenin mezarlığı olacak. Duamızı edip de öyle ayrılacağız. Özler Mahallesi'ni gezerken su gibi akıp geçti zaman. Koyun kuzu ağılına, insanoğlu da dört duvar damının altına çekilecek. Bizim gibi seyyahlaraysa yola devam etmek düşer. Aldık selamlarımızı Ümraniye'ye ulaştıracağız. Geldiğimiz güzel yollardan geri dönme zamanı şimdi. Özler Mahallesi'nin kıymetli sakinleri, hoşça kalın. Çok teşekkür ederiz konukseverliğiniz için.